Sely, gelsene aşağıya, ne yapıyorsun orada tek başına yukarıda? Ne anlıyorsun orada yatmaktan bilmiyorum. Eğer yatacaksan keşke evde kalsaydık. Gelmeseydik buraya ormanın içine. Ne anlıyorsun hamakta öyle yatmaktan? Barbie dokunma bana. Çok yorgunum, dinlenmek istiyorum. Sely ama yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Ben böyle meyve suyu içmekten sıkıldım. Hadi gel mangal yapalım. Barbie, çıldırdın mı sen? Çok sıcak hava, her taraf kuru. Mangal yapmak çok tehlikeli şimdi. Olmaz. Sely çok dikkat edeceğiz. Hiçbir şey olmaz. Hadi lütfen in aşağıya artık. Barbie muradına erdin mi? He? Muradına erdin mi bak? Sonunda indirdin beni de aşağıya. Ama ne kadar güzel Sely. Biliyorsun buraya dinlenmek için geldik. Ama hamakta yatmak için değil. Hadi bir şeyler yemek istiyorum ben. Tamam ye işte, bak ne kadar güzel hazır bir şeyler var. Ye onlardan. Hayır Sely, ben mangal yapmak istiyorum hadi. Sely hadi gel. Gel bak ne kadar güzel mangal. Ama çok sıcak da mangal da çok sıcak. Mangalın karşısında oturmak yine de keyifli ama hadi gel. Hem artık o üstünü de değiştir. Balo kıyafetiyle duruyorsun. Geldim, hiç üstümü değiştirecek halim yok Barbie. Ben böyle biraz daha oturacağım, sonra zaten uyuyacağım. Barbie çok güzel ama lütfen çok dikkat et. Sakın sonra mangalı söndürmeyi unutma. Ben birazcık uyuyabilir miyim lütfen? Sen, sen, sen neden geldin ki buraya o zaman? Madem benim yanımda olmayacaksın. Barbie çok azıcık uyuyacağım, hemen geleceğim, tamam mı? Sen mangala dikkat et ve ateşe dikkat et lütfen. Her yer çok kuru, çok tehlikeli. Sakın ateş çıkarma. Allah korusun yangın çıkar. Tek başına da bu işin hiçbir keyfi çıkmıyor ki. Ah Sely, beni yalnız bıraktın burada. O zaman bunlar biraz kendi başına pişsinler burada. Ben de birazcık dinleneyim. Sely, seninle anlaşmıştık ama orası benim yatağımdı. Sen hamakta uyuyacaktın. Barbie lütfen rahat bırak beni. Hadi çık hamağa hemen. Sely uyudun mu? Bak ben hamağa yatamadım. Kanepeye uzandım. Hadi lütfen yer değiştirelim. Ben orada, ben burada hiç rahat edemiyorum. Hadi. Barbie, Barbie uyudun mu? Sen de duyuyor musun? Bir duman kokusu var. Bir duman kokusu geliyor. Aman Allah'ım, mangal, mangalı unuttum. Allah, imdat, imdat, yangın, imdat. Lütfen birisi itfaiyeyi arasın. Yangın, yangın, imdat, imdat.
Tamam, geliyorum. Şimdi geldim.
Siz bunu yaptınız.
Ah Barbie ah, ben sana söylemiştim Barbie. Dikkat et demiştim. Yakmayalım, mangala gerek yok demiştim.
Evet sevgi, böyle o olmaz. Çok sıcak hava.
Ama Sally, sadece ben iki dakikalığına uyumaya gitmiştim. O arada ateş çok yükselmiş. Çok üzgünüm. İtfaiyecisi çok çabuk yetiştiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Kurtardınız bizi.
Çok sıcak hava bu, böyle olmaz ne zaman yangın yapmaya.